Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet. Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, yeni bir isim saymacaya hoş geldiniz. Evet, bir takipçimiz ve izleyicimiz benim isimi isim saymaca yapar mısın A S M R diye yazmıştı. Ben de iki aydan beri bekliyordu ve ben de şimdi bu Beren, Beren arkadaşımıza ismini yapmaya çalışacağız inşallah. Bakalım değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, şimdi bir bayan isim saymacaya daha hoş geldiniz. Şimdi isim saymacaya başlamadan önce Özgürce A S M R'ye abone olup bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenip izlerseniz çok memnun oluruz ve Özgürce A S M R'ye destek olmuş olursunuz. Onun için lütfen lütfen Özgürce A S M R'den çıkmayın. Özgürce A S M R'de kalın ve iyi, esinlikle iyi videolar izlersiniz inşallah. Çünkü çok güzel, değişik, farklı, güzel videolarımız var ve iyi izlersiniz. Ve şimdi Beren isim saymacaya başlayacağız. Evet, şimdi bir bayan isim saymacaya başlıyoruz. Beren, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Beren. Özgürce A S M R'ye hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Günaydın, günaydın Beren, günaydın, günaydın, günaydın Beren. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar, iyi, iyi, iyi sabahlar Beren. Beren, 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 iyi sabahlar, hayırlı sabahlar Beren. Beren, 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 iyi sabahlar, iyi akşamlar, iyi, iyi, iyi akşamlar Beren.
İyi akşamlar Beren. Evet, iyi geceler Beren, iyi geceler Beren, iyi, iyi, iyi geceler Beren. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Beren, Allah rahatlık versin Beren. İyi uykular Beren, iyi uykular Beren. Tatlı rüyalar, tatlı rüyalar Beren. İyi, iyi, iyi uykular Beren. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, sizler de eğer isminizi böyle ekranda görmek istiyorsanız, bakın böyle görmek istiyorsanız ben de yorumlarınızı yazın, isteklerinizi yazın. Ben de böyle isminizi ekranda hem göstereyim hem de isminizi isim saymaca yapayım. Bak şimdi Beren, Beren için isim saymaca yapıyorum. Ve bu takipçim, bu izleyicim bayağı bir zamandır bekliyordu ve onun için ben de dedim şimdi ya, müsaitim ve dedim yapayım Beren, Beren için ve şimdi bu Beren için isim saymacaya devam ediyoruz. Evet, Beren, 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 hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Beren. Günaydın, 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 günaydın. Hayırlı işler, hayırlı işler, hayırlı işler Beren. Beren, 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 iyi akşamlar, iyi akşamlar Beren. Beren, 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 iyi, iyi akşamlar Beren. Beren, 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 iyi geceler Beren. Beren, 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 iyi geceler Beren, iyi geceler Beren. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Beren. Beren, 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 Allah rahatlık versin Beren. Beren, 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 Allah rahatlık versin Beren. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin Beren. Beren, Beren, Beren. Allah rahatlık versin Beren. Beren, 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 Beren. Allah rahatlık versin Beren. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi bir bayan ismiyle devam ediyoruz ve Beren, Beren benden isim saymaca yapar mısın Özgür abi dedi. Ben de tamam yaparım dedim ve şimdi biz de isim saymacaya Beren için isim saymaca yapıyoruz. Bakın bak böyle bak. Beren, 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 Beren. Ve değerli takipçilerim, sizler de isteklerinize sadece isim yazmaca değil, her ne istek olursa olsun, yani neyi seviyorsanız söyleyin, ben elimden geliyor ise, bak elimden geliyor ise yapamayacağım video yoktur. Yani hiçbir izleyicimi, takipçimi kırmadan, incitmeden ve üzmeden bütün isteklerinizi sırayla elimden geldikçe, ha belki belki azıcık yani bir ay iki ay belki yapamayabilirim ama eninde sonunda senin bu mesela nasıl bak bu Beren, Beren de mesela bayağı zamandan beri bekliyordu ve şimdi onun da isteğini yapıyorum ve sizin de isteklerinizi aynen Beren gibi yani en kısa süre zarfında yani bütün isteklerinizi yapmaya çalışırım değerli takipçilerim. Siz de sadece isim saymaca değil bak, sadece isim saymaca değil, yani her ne olursa, yani neyi seviyorsanız, ne seviyorsanız hepsini, yani isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de onlara okuyup ve sonra ben de geçip kamera karşısına sizin isteklerinizi, yorumlarınızı yapıp sonradan da YouTube kanalımda sizlere yayınlayayım değerli takipçilerim. Ve şimdi isim saymacaya devam ediyoruz.
Evet, Beren. Evet Beren, Beren, Beren. Hoş geldin Beren. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin. Evet, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin. Evet, Beren, Beren, Beren. Günaydın Beren, günaydın Beren. Beren günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar Beren. Hayırlı sabahlar Beren. Beren, Beren, Beren. Hayırlı sabahlar Beren. Beren, Beren, Beren. Hayırlı sabahlar Beren. İyi akşamlar. İyi, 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 iyi akşamlar Beren. İyi geceler Beren. İyi geceler Beren. Beren, Beren, Beren. İyi, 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 iyi geceler Beren. Allah rahatlık versin Beren. Allah rahatlık versin Beren. Beren, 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 Beren. Allah rahatlık versin Beren. İyi uykular, iyi uykular Beren. İyi, iyi uykular Beren. Beren, Beren, Beren. İyi uykular Beren. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, daha çok isteklerim var, istek var ama elimden geldikçe, elimden geldikçe yavaş yavaş herkesin isteklerine yani yapmaya çalışıyorum. İnşallah elimden geldikçe herkesin isteğini yavaş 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 Evet, herkesin isteğini yavaş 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 yapmaya çalışacağım. İnşallah sizler de seve seve izlersiniz değerli takipçilerim ve değerli izleyicilerim. Ve şimdi yine devam ediyoruz. Ve şimdi Beren, Beren'inle isim saymacaya son kez devam edip ve isim saymacayı bitireceğim. Haydi bakayım bak Beren, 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 Merhaba, merhaba, merhaba Beren. Merhaba, hoş geldin, hoş geldin. Selam, selam Beren, selam Beren. Hoş geldin Beren, hoş geldin, selam, merhaba. Hoş geldin Özgürce A S M R'ye, hoş geldin Beren. Günaydın Beren, günaydın Beren, günaydın, günaydın, günaydın Beren. Beren, günaydın, günaydın Beren. İyi akşamlar, iyi akşamlar Beren. Hayırlı sabahlar. Evet, hayırlı sabahlar Beren. Hayırlı sabahlar Beren. Hayırlı sabahlar Beren. Beren, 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 Beren. Hayırlı sabahlar Beren. İyi akşamlar, iyi, iyi, iyi akşamlar Beren. Beren, Beren, Beren. İyi akşamlar Beren. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler Beren. İyi geceler, iyi geceler Beren. İyi geceler, iyi, iyi, iyi geceler Beren. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin. İyi geceler, iyi geceler, Allah rahatlık versin Beren. Beren, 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 Allah rahatlık versin Beren. İyi uykular, iyi uykular, iyi uykular Beren. Beren, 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 iyi uykular Beren. İyi, iyi, iyi uykular Beren. Evet, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim ve şimdi bu Beren isim saymacayı artık yavaş yavaş bitiriyorum. Bu isim saymacayı Beren için özel yapılmıştır. Bu isim saymaca Beren için özel isim saymaca Beren. Bak Beren, Beren için özel isim saymaca Beren. Beren, Beren, Beren senin için özel isim saymaca yaptım. Ve şimdi bir isim saymacayı burada sona erdiriyorum. İyi seyirler, iyi izlemeler. İyi seyirler, iyi izlemeler. Beren. Ve videomu burada bitiriyorum Beren. Bu İsim saymacı senin için özel yapılmıştır. İyi izlemeler Beren. İyi izlemeler Beren. İyi izlemeler Beren. İyi izlemeler Beren. Ve şimdi videoyu burada bitiriyorum Beren. İyi izlemeler Beren.